Ezgi? Merhaba.
Merhaba.
Mesut ben. Kusura bakma trafikteydim de. Çok beklettim mi seni?
Yok, ben de zaten çok olmadı geleli.
Peki.
Teşekkürler.
Afiyet olsun efendim.
Affedersiniz, fotoğrafımızı çeker misiniz?
Tabii, ne demek.
Şimdi <laughs> ne gerek vardı durup dururken?
Story'e atacağım. Pelin'e atacağım bir de, merak etmiştir bizi.
Story'e koymasak mı şimdiden?
En azından Pelin'e atarız o zaman.
Buyurun.
Teşekkür ederiz.
Insta'dan ekledim seni. Kabul et.
Tamam.
Güzel yer değil mi burası?
Evet, çok güzelmiş. Ben daha önce gelmemiştim.
Ben çok takılırım buraya. Mikonos'ta da şubeleri var. Bütün yaz oradaydım. Bak. Gel. Aşağıdaki fotoğrafa bak. Burada Mikonos'tayız. Bu da eski kız arkadaşım Özge. Bak bu aşağıdaki fotoğrafta da Burning Man'deyim. Gittin mi hiç Burning Man'e?
Hayır.
Bu da ondan önceki kız arkadaşım. Mutlaka gitmelisin Burning Man'e. Yani inanılmaz ya. Ortam falan var ya, şahane. Gel. Bu da orada giydiğim kostümüm.
Wow. Harika görünüyor gerçekten. O zaman yemeğimizi yiyelim. <laughs>
Bir dakika, bir dakika. Dokunma fotoğrafını çekeceğim. Uf, şahane duruyor.
O zaman sen fotoğrafını çekene kadar ben bir lavaboya gidip geleyim.
Buyurun efendim, menünüz.
Alo Pelin. İstanbul'da adam mı kalmadı acaba ya? Nereden buldun bu cins herifi? Daha 5 dakika olmadı patladım.
Ya sempatik, konuşkan bir çocuktur aslında. Gururunu kıracak bir şey yapma. İdare et lütfen.
Nasıl idare edeyim?
Lütfen Ezgi, ne olur.
Of Pelin of.
Bundan sonra paella yiyelim mi? Ben Barcelona'da yemiştim. Burada da aynısını yapıyorlar.
Olur.
Kuzen,
Kuzen?
Arıyorum, niye açmıyorsun telefonunu? Merhaba, Cenk ben, Ezgi'nin kuzeniyim.
Merhaba Mesut ben de. Memnun oldum.
Ben de memnunum. Ya iyi ki geleceğin yeri söylemişsin. Acil bir durum var, çıkmamız lazım.
Ne oldu?
Rıfkı enişte var ya, beynindeki pıhtı attığı acil hastaneye kaldırdık.
Ne? Ben çok severim Rıfat eniştemi.
Rıfkı.
Rıfkı eniştemi ben çok severim. Elim ayağıma girdi heyecandan.
Biliyorum, ben de o yüzden geldim zaten hemen. Hadi.
Vallahi kusura bakma.
Geçmiş olsun. Bir daha ne zaman görüşürüz acaba?
Seneye Burning Man'de görüşürüz inşallah. <laughs> Hadi afiyet olsun. Teşekkür ederim ya.
Rica ederim, ne demek?
Bu arada bu ne tesadüf?
Evet, öyle oldu biraz. Yalnız bana borçlandın, farkındasın değil mi?
Tamam. Merak etme. Borcuma sadığımdır kuzen.